Da diyecek bir şeyimiz yok. Ya Twitter gerçekten hem iyi ki var hem de <laughs> amına koyayım yani o Twitter'ın. Şuna bir bak. Bu kim ya? Oo kral, kral gelmiş. Vay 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 vay, nerelerdeydin ya? Gözümüz yollarda kaldı. Ne diyor? Siz bastığınız yer bile kabul etmeyecek. Beyinsizler. Ya insan kendi arkadaşına öyle der mi be? Aa. Lan ne hallere düşmüş dostluk ya. Zor. Arkadaşlar bir aylık e, biliyorsunuz şimdi benim hiç sponsorum vesaire olmadığı için e, zor geçim. Bir aylık reklam günümüz gelmiş. Reklamımızı bir basalım. E, ondan sonra gündeme devam edelim. Reklamlar efendim. Purplebixi ile reklamlar.
Merhabalar. Bu cringe video kesinlikle ama kesinlikle sizin vergileriniz ile çekilmedi. Uga buga, ekonomi süper, AK Parti süper, Erdoğan süper, C H P kötü, İYİ kötü, uga buga, dış güçler, uga buga, Berat Albayrak süper, ekonomi süper, Erdoğan süper, ekonomi süper. Business casual giyinmeme, makyaj yapmama rağmen AK Partiliyim ve kesinlikle ezbere konuşmuyorum.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz. Alkış. Evet şimdi hanımefendi bir video çekmiş. Bakalım ne diyecek.
altı günde otuz beş ilimizde yüz otuzdan fazla yangın çıktı. Ciğerlerimiz yandı, hayvanlar telef oldu, insanların her şeyi kül oldu, canlarını zor kurtardılar.
Hı hı. Evet. Maalesef.
Bizlerse bir yandan bu duruma kahrolurken diğer yandan ciğeri beş para etmezlerin provokasyonlarını seyrettik.
Evet. Provokasyon. Merhabalar, hoş geldiniz. Eğer benim desteklediğim tarafın bir yanlış varsa o yanlış değildir. Siz provokasyon yapıyorsunuzdur.
Eş zamanda çıkarılan yüz otuz iki yangından yüz yirmi beşi söndürüldü. on üç suatar uçak, üç idari uçak, dokuz İHA, kırk
Ee, uçakları da konuşacağız. O uçakların ikisi şu an hava e, limanında yatıyor. Kiraladığımız üç Rus uçağının ikisi şu an yatıyor. O, onu ayrı bir konuşacağım. Orayı da sorgulamamız lazım çünkü bizim paramız veriliyor ya oraya.
beş helikopter, altı yönetim helikopteri, bir insansız helikopter, bin seksen arazöz, iki yüz seksen su tankeri, yüz yirmi iş makinası, tomalarımız ve on binden fazla personel yangınlara müdahale etti. Ama neymiş? Vay efendim üç uçak varmış sadece. Devlet önlem almamış. Yangınları söndürmek için ihaleye çıkılıyormuş.
Evet.
Devlet
Ee, bu arada vergi zamanı arkadaşlar. Vergimi ödemediğim için reis dört dakika falan kameraya el koyacak, haberiniz olsun. Kesinlikle sigara içeceğim için değil.
yanan yerlere otel dikecekmiş. T H K'nın uçakları yatıyormuş. Pes. Arkadaşlar beynimiz mi yok gerçekten? Devlet yanan yerlere otel dikmeyecek, dikemez. Çünkü anayasaya göre devlet ormanlarının mülkiyeti devrolunamaz.
<laughs> Are you ready for this? Ee...
Bugün hatta burada da yangın var. Ee, Büşra Hanım, biliyor musunuz bilmiyorum. Bu otelin şu kısmı şuraya kadar yandı. Bu kısmı şuraya kadar yandı. Bu gördüğünüz alanda daha önce yanmıştı. Bilin bakalım buraya ne yapıldı? Aa, yazıyormuş zaten. Otel. Otel. Buralarda yandı zaten. Yani anayasa falan diyorsunuz. Evet, bence de çok önemli bir şey anayasa ama işte uyulmayınca böyle oluyor. Ya sizin desteklemeye çalıştığınız insanlar sizin söylediklerinizi yalanlıyor, haberiniz olsun. Ben demiyorum bunu.
T H K'daki uçaklar yatıyormuş. Ulan bu kurumun bir nokta yedi milyar eski parayla bir nokta yedi katrilyon borcu var.
Lan.
Yıllarca bu ülkenin fitresini, zekatını, kurban değerlerini toplayan T H K, bu paraları yiyen T H K, kurumu batırıp kayyum isteyen de T H K. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılan çürümüş uçaklardan bahsediyorsunuz. E alın kullanın
Lay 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 ra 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 ray. Of, yalan yalan yalan, nereye kadar Büşra ya? Vallahi üf, sıkılmıyor musun bir yerden sonra ya? Ya tamam, illa güzel bir ödemesi vardır. Belki senin sorgulamayan bir kitlen buna aa evet bak doğru diyor falan diyordur ama yani yalan da bu kadarı. bin dokuz yüz altmış yapımı çürüyen uçak. Evet arkadaşlar, C L iki yüz on beş T H K'nın şu an envanterinde hali hazırda altı tanesi faal olarak çalışabilen, iki tanesi de yanlış hatırlamıyorsam ee, yüz elli bin dolarlık. Devlet için yüz elli bin dolar para şöyle bir para. Yani hatta kafasını bile çevirmez yani şey. Hani sarayın bir günlük giderinin yüzde bilmem kaçı, anladın mı? Faal hale getirilebilirmiş. Bakalım bizim uçaklarımız çürüyen miymiş? bin dokuz yüz altmış yılında üretilen çürüyen uçaklar. Bir tanesi doksan sekiz, bir tanesi yetmiş bir, bir tanesi doksan yedi. Bunların hepsi resmi belgedir. Minik bir araştırmayla siz de bulabilirsiniz. Bir tanesi altmış dokuz, bir tanesi yetmiş, bir tanesi seksen yedi, bir tanesi seksen dokuz, bir tanesi seksen üç yapımı. Yunanistan'da yangın var. Yunanistan şu an yangınları bu uçakların yüz, e, bin dokuz yüz yetmiş dört modeliyle söndürüyor. bin dokuz yüz yetmiş dört. Senin elinde onlardan çok daha yeni uçaklar da var gördüğün gibi. Aynı model. Bugün İspanya'dan vesaire gelen uçaklar yine Canadian Air, e, C L dört yüz on beş uçaklar. Ya Allah akıl fikir versin. Daha başka diyecek bir şeyim yok ama yalan işte arkadaşlar, yalan söyleyene kızmıyorlar ki.
o zaman. Ya dünya genelinde çıkan yangınlarda böyle kısa sürede müdahale eden hiçbir ülke yok. Avustralya sekiz ayda zor söndürdü çıkan yangınları.
Hı hı. A Haber'e göre.
Amerika'daki yangınlar bir aydan fazladır sürüyor. İtalya keza aynı. Yunanistan desen insanlar denizlere sığındı. Dünyadaki hiçbir ülkede bu şekilde çıkan yangınları söndürebilecek bir envanter yok.
<laughs> Oo, vay anam vay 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 vay. Ya yok abi, ne diyeyim, buna nasıl bir yorum yapabiliriz? Aşmış artık kendini. Bambaşka bir yerde yaşıyor. Pelin hoş geldin bu arada. Yani <laughs> özür dilerim sana bu anı yaşattığım için ama yani uçuk.
Almanya'da sel felaketi oldu. Devlet yardım dahi gönderemedi vatandaşına. Bizde hasar gören evlere elli bin liraya kadar eşya yardımı yapılıyor. Ev kiralayanlara kira yardımı yapılıyor. Vergiler, S G K primleri, esnaf kredileri ödemeleri, tarım kredi borçları erteleniyor. Faizsiz esnaf kredisi veriliyor. Evlerin yapımına bile başlandı. Ama bizim tatlış fenomenlerimiz her fırsatta devleti nasıl vursak diye düşünen
Efendim. Evet, boş zamanlarımda otururum ya, çünkü ben salağım, yirmi iki yaşında böyle işim gücüm derdim, gidip gezmeyi eğlenmeyi falan tamamen bir köşeye bıraktım. Sabah uyanıyorum böyle, ah bugün nereden vursak ya falan yapıyorum. Kesinlikle oradaki yangının söndürülmesi için değil uğraşımız yani. Şunu diyorlar, bunu diyorlar. Ulan söndürseydiniz de, yani keşke söndürebilseydiler de biz ağzımızı açamasaydık. Ne keşke yangın birinci ikinci gününde sönüp bitseydi, bugün bunları konuşuyor olmasaydık. Hepimiz bunu isteriz. O yardıma laf edenler, onlara da konuşacağım. Bekle, geliyorum size de, dur.
ünlülerimiz ve tabii muhalefetimiz sanki yangınları söndürmek için zerre uğraşılmamış gibi lanse ediyor. Terör örgütü P K K yangınları çıkardığını açıkladı ama buna gıkları çıkmadı. Ve gerçekten artık bir
Terör örgütü P K K yangınları çıkardığını açıkladı. En iyi yaptı, en iyi yaptı. P K K'dan ee, bir artık eski mi yeni mi bilmiyoruz. Öyle bir video atıldı ortaya bazı sitelerde. Yaptılarsa analarını kırk ikiye katlayayım, yapmadılarsa da katlayayım. Orası ayrı mevzu. Resmi açıklama bekliyorum millete haber verebilmek için. Anladın mı? Ben burada arkadaşlar yangını bu yaptı diye resmi açıklama bekliyorum söyleyebilmek için. Bilin bakalım herhangi böyle bir açıklama var mı? Nereden? İçişleri Bakanlığı'ndan. Gerçi siz sevmezsiniz Süleyman Soylu'yu. Berat Albayrak'ı daha çok seversiniz de. Sonuçta aynı hükümet. Yok, bugün bir tane soruşturmanın sonucu çıktı. Çok sevgili Büşra Hanım. Ee, çocuklar torpil oynarken yangın çıkartmış. Ben demiyorum. Soruşturmayı yapan devlet diyor. Bu benim fikrim, benim söylediğim bir şey değil. Devlet diyor bunu. Çocuklar orada torpil oynamışlar diyor. Torpil patlamış, yangın çıkmış diyor. Soruşturmanın sonucu bu. Bugün biten bir soruşturmanın sonucu. Millete de böyle sanki P K K'yı savunuyormuş algısı yarattırmaya çalışıyor. Bunlar çok zeki ya arkadaşlar. Maşallah yani müthiş dehalar. Böyle sanki aa bak bu onlara bir şey demiyor, P K K'yı savunuyor. Ulan küfrettirmeyin bana. Geç. Çok haklısınız Büşra Hanım. Ben katılıyorum. Bir alkış alabilir miyiz? Bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar? Lütfen. Rica ediyorum.
Ne kadar alıyor acaba ya? İyi para. Oğlum yalıda malıda oturuyorlar lan bunlar. <laughs> Bunların tayfa daha doğrusu, bunu bilmiyorum da. Neyse dur şöyle bir yükten kurtarayım kendimi. İki gündür bunu yapıyorum bu arada. Vallahi müthiş bir rahatlık. Şimdi şey diyorum. Biz zaten kötü haberleri alıyoruz. Zaten kötü hissediyoruz. Hani artık işimiz de bu. Bari bazı şeyleri azaltayım diyorum. Böyle dünden beri birkaç tane böyle çok büyük hesaba böyle aynı şekilde yaparak Twitter'ımı temizliyorum. Müthiş bir alan temizleme. <clears throat> Büşra ile mevzu yayını. Tabii canım olur gelsin. Ama ezbere konuşmak yok öyle video karşısında. Ben her gün burada beş saat canlı konuşuyorum. Akıtıyorum oradan. <laughs> Buyursun gelsin. Beklerim kapımı.